Bitmedi.
Aslı ne yapıyorsun?
Arabaları tamir ediyoruz.
Dişlerini fırçalıyorsun ama sanki.
Fırçalamamış mıyım?
Arabaların. Hadi yatmadan dişlerini fırçalayalım.
Anne bir tane bunun biri var.
Hadi yatmadan dişlerini fırça...
Gidiyor ya tatlı tatlı.
Ama yatmadan dişlerini fırçalayalım. Uyuyacaklar hadi. Bunun adı neydi?
Gumur.
Hayır. Bu hangisiydi?
Homur.
Evet. Bu hangisiydi?
Gumur.
Aferin. Hadi şimdi fırçala bakalım dişlerini.
Fırçaladım.
Fırçalıyoruz ki çürümesinler, değil mi? Akşam yatmadan yemeklerini yediler.
Fırçaladım.
Şimdi dişlerini fırçalıyoruz. Bakayım diş macununa.
Ben onlara yemek yedirmedim. Sen onlara muskamda yemek yap.
Ama demin yedirdik ya bunlara yemek.
Fırına koy yemeği. Sonra da sosis yap. Sosis, emke, hamburger, patates, bir tane, üzüm, elma, armut. Üzüm, armut, elma,
Ama demin bunlar yediler.
çorba, armut.
Armutla çilek yediler hatta, hatırlıyor musun?
Ne?
Sen armutla çilek yerken onlara da vermiştin.
Ama ben on, ama ben armut çilek, armut vermedim onlara.
Verdik ya anneciğim, sen yedin, onlara da verdik.
Çilek vermedim.
Verdik.
Ama nasıl verdim?
Ama şimdi uyuyacaklar. Hadi bunu da fırçala dişlerini.
Fırçaladım az önce.
Fırçala. Uyusunlar. Yarın sabah beraber kahvaltı ederiz, olur mu?
Muskamda kahvaltı ederiz.
Tamam, mutfakta ederler.
Benim muskamda.
Fırçala. Tamam. Hadi fırçala fırçala. Şimdi bunu da fırçala biraz.
Fırçaladım.
Bunun adı neydi? Bir daha söyle bakalım.
Kumur.
Bu neydi?
Gumur.
Homur ile gumur.
Hamur bir kumurum oldu.
Evet.
Anneciğim bunları yata bunların bunu bu kamyonun batı bunun batacak yeri var mı?
Hı. Neyi?
Bunun.
Ne yapacak yeri?
Anneciğim çok güzel. Bu benim arkadaşım bunlar.
Evet. Bak hatta tamir malzemelerini de içine koyalım mı?
Bu küçücük, bu da büyük. Bu kadar fırça değil.
Tam tamir malzemelerini içine koyalım mı?
Anne diş macunu nerede?
Diş macunu bak ayağının altında kalmış burada. Tamir malzemelerimizi de alalım.
Kasaya koyalım.
Koy bakalım kasaya. İsimlerini de söyle. Bu neydi mesela?
Neydi?
Bunlar vida diyelim.
Çivi.
Tamam.
Vida.
Tamam. Bu şu neydi? Şunu söyle bakayım.
Pense.
Evet. Bu neydi?
Tornavida.
Evet. Peki bunun adı, bunun adı neydi?
Pençe ve buna çekici.
Çekici.
Bunlar sığmıyor bunlar.
<laughs> Bunu biliyor musun?
Ufaklar sığıyor.
Bunun adını biliyor musun?
Anahtar. Bu anahtarın adı neydi?
Aferin sana. Anahtar.
Fizon anahtar mıydı?
Fizon anahtarı, bijon anahtarı değil.
Hadi başlıyoruz tamir etmeye.
Ama uyumasın mı bu çocuklar? Saat geç oldu, uyusunlar bence.